Bir misafir olmak isterdim şu dünyada. Hatta kendi evimde de. Bir misafir ikramıyla ağırlanmak isterdim şu dünyada. Hatta kendi evimde bile. Misafir bakışıyla bakılıp, misafir bakışıyla bakmak isterdim. Misafir sözleri duymak, misafir sözleri konuşmak isterdim. Gittiğimde tekrar gelmesi arzulanan bir misafir olmak isterdim şu dünyada. Her döndüğümde hoş geldin denilesi bir misafir olmak isterdim şu dünyada. Allah'a ısmarladık demesini bilen, hoş bulduk edasının sıcaklığıyla ağırlanılmaktan memnun kalmış, ağırlanası bir misafir olmak isterdim şu dünyada.